Örnek veriyor Allah. Örnek. İşte bunlara bakmaz mısınız? İbret almaz mısınız demek istiyor. Cealekumul arda firâşen ve semâ'e binâen. Bakınız. Ve enzele mines semâi mâen. Gökyüzünden bereketli bir su indirip ve o suyla فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. O yeryüzünden o mübarek suyla size bitkiler, meyveler yarattı Allah. Abilerim, şöyle düşünecek olursak, şöyle baktığımız zaman Allah Allah, aynı su, aynı toprak değil mi? Değil mi? Ama türlü türlü meyveler, türlü türlü çiçekler, türlü türlü bitkiler değil mi? Allah bitiriyor. Portakal ayrı tat, elma ayrı, vişne ayrı, işte salatalık ayrı, patlıcan ayrı, domates ayrı, ayrı ayrı tat var değil mi? Karpuz ayrı, ayrı. Ama aynı su, aynı toprak. İşte bunları yaratan kim diyor Allah. Kim? Efela ta'qilun? Efela tu'minun? Düşünmez misiniz? İşte bu onun kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetini gösteriyor. Ey insanlar! Bunları görmenize rağmen nasıl olur da kulluğunuzu benden başkasına yaparsınız? Sizi yaratan ben değil miyim? Yaşatan ben değil miyim? Dileseydim sizleri taş yapmaz mıydım? Ağaç yapmaz mıydım? Bela ya Rabbi yaparsın. O zaman efela tu'minun. İman etmez misiniz ya? Düşünün Allah diyor. Birçok misaller veriyor Allah. Kim için? Akıl sahipleri için. Vallahil azim ve billahil azim. Kafirler de akıl olmuş olsaydı Müslüman olurlardı. Ya dünya kime kaldı ki? Bu dünya kime kaldı? Onlara veyahut da bize kalsın. Nerede babalarımız? Nerede dedelerimiz? Nerede atalarımız? Nerede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Gitti değil mi? Biz de gideceğiz. Ve yaptıklarımızın karşılığını orada göreceğiz. Ondan dolayı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Ed-dünya mazra'atul ahire" diyor. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçeceksin. Domates ektin mi karpuz toplayamazsın. Misliyle. Günah işlediysen orada mutlaka karşılığını göreceksin. İyilik alamazsın. Evet.
İşte فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Bakınız. Allah Tebareke ve Teala gökyüzünü, yeryüzünü ve bu bitkileri, meyveleri yaratan kendisidir. O zaman bunları görmenize rağmen nasıl olur? Allah'a ortak koşuyorsunuz. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Yani bütün bunları görmenize rağmen nasıl ortak koşuyorsunuz? Nasıl? Nasıl? وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile. Bilmenize rağmen ortak koşarsınız değil mi? La ilahe illallah. Abilerim, insan ibadet için yaratılmış. Ve dünyada ne varsa hepsi insan için. Özetliyorum. Her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Şimdi bunu tam tersini yaptılar. Çevirdiler. Lanse ettirdiler. Ne? Her şey para için. Paran varsa adamsın. Değil mi? Paranın açamayacak kapı yoktur diyorlar. Oysa Karun'a bile malı fayda vermedi. Sana mı fayda edecek? Ya. Ya. Ve in kuntum fi raybin ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Ey kafirler, ey münafıklar, Resulümüze inen bu Kur'an'da şüpheniz varsa diyor. Fe'tu bimislihi. Neydi? Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Evet. Fe'tu bi suretin min mislihi. Hadi bir sure ve ona benzer olan bir şeyle getirin bakalım. Hani diyordunuz ya, Muhammed bunu yazdı. Oysa Muhammed ummi. Yazması, okuması yok. Cibril öğretti Allah tarafından. Muhammed bunu yazmadı. Şek şüpheniz varsa hadi misliyle getirin bakalım bir sure. Allah meydan okuyor burada. Çünkü dediler bunu Muhammed yazdı. Bula bula Allah böyle bir çobanı mı başımıza Resul gönderdi? Kibirlendiler. Zaten kibirleri onları helak etti. Ya yestekbirun. Kibir. Vallahi abiler, kibir insanı cehenneme götürür. Müşrikleri, kafirleri, fasık, münafıkları cehenneme götürdüğü gibi. Allah için kibirden uzak durun. Kibir, kibir, kibir. La ilahe illallah.
Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suretin min mislihi ved'u şuhadâukum min dunillahi in kuntum sadikin. Allah dışında şu taptığınız, şu şahit tuttuğunuz arkadaşlarınızı çağırın bakalım. Hadi bunun bir sure bile getirin. Hadi bakalım. Hadi. Allah Tebareke ve Teala burada meydan okuyor. Hatta başka bir ayette لَوْ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُوا. Cinler ve insanlar toplansalar dahil bu Kur'an'ın misliyle değil bir ayet bile, bir harf bile getiremezler. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. Birbirlerine de baksalar, yardım alsalar birbirlerinden gene getiremezler Allah diyor. Ya. Allah Tebareke ve Teala burada meydan okuyor.